Aşurelik buğdayla yayla çorbası yapacağım. Bunun için malzemelerimiz aşurelik buğday, tereyağı, tuz ve karbonat, pul biber, nane, tekrar pişirirken koymak üzere tuz ve ayran. Şimdi ben karbonatı normalde kullanmıyorum. Akşamdan ıslatmış olsam. Ama bugün sabah yapmaya karar verdiğim için acil olduğundan e, karbonatı kullanacağım. Bunun için de en fazla bir saat ıslatacağım. Çünkü karbonat e, hem e, lezzetini bozuyor hem de aşırı derecede dokunun bozulmasına sebep oluyor. O yüzden az bir karbonat koyuyorum. Bir çay kaşığı. Biraz da tuz koyuyorum. Şimdi bunu maksimum bir saat ıslatacağım. Bir saat sonra yıkayacağım ve kaynamak üzere ocağa koyacağım. Bir saattir e, aşurelik buğdayımız ıslanıyor. Arada sırada böyle karıştırdım. Şimdi bunu güzelce bol suda yıkayıp tekrar üzerine su koyup ocağa koyup iyice pişmesini bekleyeceğim. Suyunu oldukça çok koyuyorum. Çünkü bayağı uzun süre pişecek. Düdüklüde ben pişirmiyorum bunu. Ee, düdüğün deliğini tıkama ihtimali oluyor buğdayın. O yüzden bunu uzun bir süre güveçte yumuşayana kadar pişireceğim. Onun için suyunu fazla koydum. Güveçte iyice kaynattığımız aşurelik buğdayı normal tencereye aldım. Şimdi bunun üzerine ayran veya yoğurt da olur. Onun üstüne de su. Şu bardakta kalan ayran da boşa gitmesin. Şöyle tekrar ona su doldurdum. Bakayım. Ayran miktarını siz istediğiniz e, lezzet oranına göre koyabilirsiniz. Şimdi e, ayranla suyu koydum. İyice kaynayana kadar karıştıra karıştıra bunu pişireceğim ocakta. Ocakta kaynarken tuzu da atıyoruz ve karıştıra karıştıra kaynamasını bekliyoruz. Kaynayıncaya kadar böyle karıştıracağım. Karıştırmazsak yoğurt veya ayran kesilebilir. O yüzden sürekli karıştırmamız çok daha iyi olur. Burada çorbamız kaynamaya başladı iyice. Burada da tereyağını eritiyorum. Eridikten sonra üzerine naneyi atacağım.
Eriyen yağımızın üstüne naneyi atıyoruz. Ve ocağın altını söndürdüm. Şimdi bunu çorbamızın içine döktük. Ve karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz. Sofraya servis yaparken tabağa koyduğumuz yayla çorbasının üstüne tereyağında pul biber ya da toz biber öldürüp üzerine dökeceğim. Deneyenlere afiyet olsun.